Bir şey vermek lazım artık.
Değişim mesajını vermek lazım.
Vermek lazım yani.
Beraber miyiz?
İnşallah.
YenidenRefah, yeniden Erbakan.
İnşallah.
Değiştirelim.
Değiştirin.
Ben şimdiye kadar hiç oy kullanmadım. Bu yaşıma kadar.
Bu sefer, bu sefer
Bu sefer size kullandım.
Her şey yolunda da Ankaragücü atkısı nerede başkan?
Ankaragücü atkısıyla devamlı dolaşamayız.
Ankara Güçlü yanında gezdiriyor.
Ankara Gücü yanında işte atkı olarak Melih Güner'i gezdiriyorum. Sincan adayımız.
Biz de sana
Büyükşehir Suat Kılıç, Sincan Melih Güner. Şöyle yapıyor zaten. Tak tak tak. Bak teyzem ne diyor? Onlar eskidi diyor. He? Tabii. Uzman kardeşlerimizin özlük hakları ile ilgili, kadro hakları ile ilgili, maaş durumları ile ilgili sorunların baştan sona farkındayız. İlgilendiğimizi, alakadar olduğumuzu sizler zaten biliyorsunuz. Gümbür, gümbür, gümbür kazanacağız. Emeklilerin yüzünü biz güldüreceğiz inşallah. Koçum, çayımız taze, gelin de bir çay içelim. Aslanım benim.
Refah patlayacağını biliyoruz zaten biz.
Bize. He? Refah patlayacak. Ömer abi, mühür kimdeyse Süleyman odur.
Evet.
Senin oyunla kazanacağım.
İnşallah.
Mühür sizde.
İnşallah.
Sizin oyunuzla kazanacağım. Tak tak tak. Bir Mart'ta pusulayı aldın mı böyle? Tak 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 yapacaksın.
Artık kurtarın bizi bu adamlardan yani. Ha.
Değişimi sağlayacağız hep beraber.
Aynen.
En düşük emekli maaşı asgari ücret olacak.
Tamam mı? Aynen.
Allah razı olsun annem. Allah senden razı olsun.